Sevgili çocuklar, geleceğimizin teminatı olan çok kıymetli, değerli gençlerimiz. Bizler tertemiz bir Eyyübiye hedefiyle gece gündüz demeden çalışmalarımızı sürdürürken, daha temiz bir çevre için farkındalık oluşturacak, temiz çevre bilincini toplumumuza kazandıracak olan sizlere şüphesiz ki çok büyük görevler düşüyor. Temiz Eyyübiye, Temiz Gelecek sloganımız ışığında gelin el ele, kol kola olalım. Yaşadığımız çevreyi birlikte koruyarak yarınlarımıza daha temiz, daha yeşil, daha yaşanabilir bir Eyyübiye bırakalım.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş öncülüğünde ilçede sürdürülen çalışmaların belki de en önemlisi temiz bir çevre bilinci oluşturmak amacıyla yürütülen faaliyetler. Eyyübiye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri yedi gün yirmi dört saat tertemiz Eyyübiye hedefiyle ilçemizin tüm cadde ve sokaklarında, göz bebeğimiz, tarihi alanlarımız ve çarşılarımızda, ortak kullanım alanlarımızda, kamu kurum ve kuruluşlarımızın bahçeleri ve çevresinde yoğun mesaisini sürdürüyor. Temiz Eyyübiye, Temiz Gelecek sloganıyla yürütülen bu çalışmalar, temizlik konusunda farkındalığın artırılmasında da önemli katkı sağlıyor. Ekiplerimiz gece gündüz demeden görev başındayken, temiz bir çevre bilincinin topluma yerleşmesi adına çocuk ve gençlerimize de büyük görevler düşüyor. Eyyübiye'mizin yemyeşil parklarının bütünlüğü bozulmadan halkımızın nefes alabileceği yaşam alanları olması için toprakla yeni buluşturduğumuz fidanların büyüyüp gölgesinde vatandaşlarımızın huzurla vakit geçirdiği bir çevre oluşturmak yediden yetmişe hepimizin sorumluluğunda. Sorumsuzca yere atılan her çöp sokağımızı kirletir ve doğal güzelliklerimizi gölgeleyen bir tehdit halini alır. Oysa çöplerimizi çöp konteynerlarına ve çöp kutularına atarak hem çevremizi korur hem de toplumda örnek bir davranış sergilemiş oluruz. Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip Eyyübiyeli çocuklarımız ve gençlerimizin çevreci birey kimliği kazanarak doğaya sahip çıkan, çevre bilinci yüksek bir nesil olarak geleceğe umutla yürümeleri en büyük arzumuz. Çocuklarımızın ve gençlerimizin çevre bilinci kazanması, ailelerimizin de bu konuda farkındalık geliştirmesini sağlar. Hep birlikte küçük bir adım atarak büyük bir farkındalık yaratabiliriz. Çünkü çok iyi biliyoruz ki temiz bir gelecek bilinçli bireylerle mümkündür. Çevremizi temiz tutmak, sağlıklı ve yaşanabilir bir Eyyübiye için atılacak küçük adımlar hep birlikte büyük bir fark yaratır. Çocuklarımızın ve geleceğimizin çevreye duyarlı, doğayı koruyan, yaşadığı kente sahip çıkan bireyler olarak yetişmesi için eğitim çalışmalarımıza aralıksız devam edeceğiz.